Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft'tan Alper. Bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz. Ee, Sword Challenge yapacağız. Bakalım ne yapabiliriz. Hu hu. Pro'yum. Da alınmıyor neyse.
Kutumla git.
Yay.
Böyle gideyim. Tamam kutumla.
Oh. Yay.
Rahat
Beni ben sizin ta
Amcanız.
duydunuz mu? Allah'ım ya. Evet, ikinci oyunumuza geçelim. İlk defa çok pro oluyor, oynuyor.
Plazma.
Evet. Ne oluyor lan? Lan. Oha, adamı kaç defa öldürdüm. Yeee, çok proyum.
Yetenek. Yetenek.
Yetenek böyle bir şey.
Pro olmak böyle bir.
Oo, nasıl öldürdüm ben onu?
Nasıl?
Neyse, bir daha deneyelim. Denemeden hiçbir şey oynanılmaz ya da kazanılmaz falan diyeceğim. Geber lan. Çok mantıklı. Siz ne yapıyorsunuz amca orada? Oo! Ho! Geberin lan. Geberin. Oo, çok pro gidiyor. Happy Wheels Pro and the Gaming. P
Aa!
<laughs> Evet, bir tane de oynayalım. Asla seçmedim bu arada. Ne oynayayım? Kim? Bunu oynayacağım. Pro olmak böyle bir duygudur arkadaşlar. Tek bir tane yapabileceğim mi? Anladım. Yanımda bu, bu arada yeğenim var. O bana yardım ediyor da. Bunun kolları yetmiyor lan. Kandırdın beni.
Ver gerizekalı.
Aa, aa, Pro Gaming.
Bir tane öldürdü.
Oh, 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 oh.
Kendi şeyini yalıyor.
Kazandım, kazandım, kazandım. Yay. Çocuk seni öldürdüm. Çocuk seni öldürdüm.
O kadar.
Yay, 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 yay.
Dur lan bir. O kadar zorsa kendin yala dedikleri o şey olsa gerek.
<laughs> Evet. Hayır lan.
Merhaba arkadaşlar.
Oo çok. Ha bu arada yeni var dedim ya. Niye hala?
Yeni tanıtmadım.
No bad. Lol.
Böyle kılıcını tan. Gerizekalı.
Çok burayı var. Hepsini aynı yere attım. Ben pro.
Aman tanrım.
Pro'yu görmek zordur benim gibi.
Aman tanrım. Gidip.
Neyse bunu da geçeceğim. O kadar challenge yaptım. Çok pro oynuyorum.
Bir tane bir tane.
Bundan sonra kanka.
Tamam.
Bundan sonraki videoda. <laughs>
Bana ne oğlum?
Hu. Tamam.
Kötü. Yani direkt kötü.
Hu.
Adam iyi.
Oo.
İyi. Güzel. Helal olsun.
Bir dakika. Kastı arkadaş. Win'e atabileceğim mi? Hadi. Çekil koca gitti karı.
Çok iyi. Çok iyi.
Fazla gitti.
<laughs> Pro'ya at, Pro'dan seken şunun kafaya headshot gelir.
Evet öyle de ben oraya atamam. Bir daha deneyeceğim.
Sana yap dedim.
Wow, üstümde oyun işareti çıktı.
Geri zekalı.
Hani küçükken oynadığımız oyunlar vardır ya.
Böyle kaç yaşındasın?
Yaşımızı açık etme. Biz özel bir cemiyetiz. Kimse bizim ismimizi bilmiyor.
F B I.
Biz Amerika'dan gönderildik. Türkçe konuşan Amerikanlılar.
Evet. Ve video çeker.
Video gidiyor.
Ve bilgisayarı ölen.
Hayır. Hayır. yedi F P S. Hayır. Hayır iki. bir. bir de çekiyorum. Bak sola bakın arkadaşlar. beş. altı. Lan böyle şey lan.
Sen bırak bu video işini.
Oğlum beş F P S lan. Lan yeter lan. Benim de bir hayatım var lan. on F P S. Oy çok fazla.
Sıfır F P S.
Video gitti.
Sıfır. Direkt.
Hayır. Nereye bastım ben? Menü. Çabuk.
Kendine geliyordu. Gitti, geliyor, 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 geldi.
Geldi geldi. Kendine geldi de ben.
Helal olsun. Aha.
Evet. Helal.
otuz bir F P S.
Ve yine kendinden gitti. Bu, bu level böylelikle biter. E, son üç oyunumuzu daha oynayacağız. Finale büyük ihtimalle yeğenim yapacak. Lan bu adamı ben hiç görmedim aşağıdakine.
En zoruna. La Indiana Jones.
Indiana Jones da bu oyunda var mıydı lan?
Var.
Ben niye bilmiyorum.
Kaskıyla.
Bir dakika dur. Bunu oynamayalım. Bu çok zor.
Şapkasıyla.
Ben bu kadar pro değilim bunda.
Extreme aç bak, ben onu oynadım, çok güzel.
Hu.
Sen bunu
Hu. Allah.
Justin Bieber hepsini attı.
Dur final, final nasıl yapalım?
Da, dayı burada karıştırmış bu Justin Bieber.
Neyse. Hepsi Justin'dir. Hayatımızda herkes.
Hepsi top.
Ekstrem nerede lan?
Extreme. Aha, bulmuşum. Evet. Bunu mu oynadın sen?
Evet. Kolay.
Justin Bieber iki. Wow, çok vuruyor.
Justin Bieber kız. Oo, bu gerçekten güzel. Ama da
<laughs> Veriyor veriyor. Bunu nasıl yere atacağım ben bilmiyorum.
Justin'in Justin'in gay olduğu belli oldu.
Arkayı nasıl atıyorsun?
Bakın.
Sen yapsana arkayı atmayı. Evet, yeni mi aldı sanırım?
Da bu ne biçim bir kılıç? Lanet olsun, çok yetenekliyim.
Evet, bunu yeni mi yapıyor şu an? Oo, pro, pro, pro. <laughs> Pro demiştim sana.
Abi.
Pro.
Evet, lanet olsun, çok zekiyim.
Şu soldaki M B birazcık daha yükselince video bitecektir, haberiniz olsun. Yani son bir oyun anca belki. Hoppa. Hoppayı yapamadın ezik seni.
Ne oldu?
Hoppayı yaptın. Ama daha bir tane daha var, kör müsün? Çocuğun şansına bakın sayın seyirciler.
Şans değil, yetenek.
Ee, kim kaldı?
Şimdi bu kılıcı yutacağım.
<laughs>
Evet.
Evet, yaptı sayılıyoruz ama yapmadı sayıyor.
Şimdi ise bu kılıcı
Oyun bizi sevmiyor. Bir de normal oynayalım.
lanet olsun.
Dur. Nasıl lan?
Sen şurada.
Cancel.
Şuradan kapat.
Ha tamam. Teşekkür kanka. Evet, bir tane de e, Pogo Challenge oynayalım ve bitireceğiz.
Pogaçe Fight. Son bir tane daha yapak.
Hayır, bunu oynayacağız.
Ya Alperen.
E, bunun zor yönü ne?
Adını belli ettim. Üste zıplayacağım.
Adım zaten biliniyor ki.
Ne oldu, bana hava yaparsan olacak bu işte.
Anladım. Üstte de mi yer var?
Ya üstte ya alta kardeş.
Çok mantıklı.
Sen bırak bu oyunu.
<laughs>
Adam tavana zıplıyor, kafası kopuyor. Lanet olsun, bırak. Vay ya.
Atla.
Şu an ne olur anlayamazsa yoruma yazsın lütfen.
<laughs> What the fuck?
Çok iyi gidiyordu, kafası koptu.
Ya bir git arkadaş. Dur, benim bir tane oynadığım vardı.
Onu yüklenmişim.
Heh, buydu.
Ha, ben de onu diyorum.
Evet. Bunu oynayacağım, evet.
Ben de oynayacağım.
Hayır, buradan sonra video bitiyor kanka.
Alperen.
Hayır, oynamayacağım. Ben oynayacağım.
Alperen.
Senin benim ezikliğim gözükmesin.
Sen de oynamayacaksın o zaman gidince.
Ha?
Gidince sen de oynamayacaksın.
Ne gidince? Evet, birinci level Shop Pro ile geçtim. Proluk böyle bir şey.
Arkadaşlar bunun videosunu çekmiştik de o gitti, biraz saçmalıklar oldu.
Pro Gaming.
İnsaf.
Evet, son defa deniyoruz.
Evet, popodan girdi kapıya.
Hayır kanka. Evet, yine gidecek. otuz F P S.
Oo! Yay, pro. Evet, deneyip bitiriyorum. İkinci, ikinci leveli geçersem çok proyum demektir. Neydi kanka, bir tane burada pro olan var diye, neydi onun ismi? Piv neydi?
YouTube'dan en çok abonesi olan kişi PewDiePie.
Hı hı. PewDiePie'dan daha pro olurum ikiye geçersem. Ha!
Efekt eklerdim de çok üşendim.
Oh! Oo, üçe geçtim. Bunu geçebilecek miyim? Hu. Hu.
Hani dedin ya ikiyi geçerse PewDiePie'den daha proyum.
Hı.
Bir
Oo, kışıma çocuk.
artık ikili pogo. İkili pogo oldu artık. Da amca sen ne yaptın, o ne biçim bir dur.
Çok kolay. <laughs> Ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler.